Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Venedik'in e, suikastçı kontratlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım sıradaki kontrata bakalım Lorenzo ne diyecek bize. Bakalım. Diğerinde üç tane yöneticiyi öldürdük arkadaşlar. Çünkü çok çok zor değildi. Ona da dakika vermişti. Bakalım neymiş bu. Şerefsiz hırsız. Yeraltı dünyadaki bağlantılar bir Medici Bankası Venedik kolu yokluk etmek için kurulmuş bir komplo keşfetti. Bu birimi bul buluş kendisi hünerli bir hırsızdır ve hedefini olduğu yere kadar onu takip et, ardından hedefi öldür. Çok zor olacak o zaman.
Right. What's the plan?
Önce takip edeceğiz, sonra öldüreceğiz. Bazen biz yanlış yapıyoruz ondan diye. Ben şimdi burada yakında bir atlayış bulamayacağım galiba. Bak burada. Hmm, tam askerlerin oraya inmeyelim çünkü askerler fena bize bakar. Şu aşağıdan da atla bakayım. Can gitmedi. Tüye de bakıyorum da tüy var mı diye. Saldırı altında mısınız lan? Lan bana saldırıyorlar benimkiler.
Steaming in the sunlight.
Kaçacağım mecbur. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar hiç uğraşmayacağım. Hemen kaçacağım çünkü. Yapacak bir şey yok. <gasps> Para çaldım lan. Yanlışlıkla para çaldım. Yardım. Şunlara saldırın.
Move along.
Şuradan gideceğiz. Bir de kız tutup geç geçebiliriz aslında. Kız tutacağım ben, dur. Gel buraya kızlar. Koşun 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 koşun. Şöyle video yapayım. Yarındaki video atalım.
Bella miseria. Che pezzo di...
That's your liking.
Kızlar yine bir şey arayabilir, onun için gidiyoruz. Bunun içeride bir altın var.
Ciao then. Come back and see us anytime.
Wait.
On me.
Come, spend an hour you never
Şunu alacağım, çekilin.
We've got the finest
Bu altınları almazsak bunların ini çünkü. bin üç yüz. Ya zaten para kapasitesini dolmuştu zaten. Yine de doldurabiliriz. Şu görevi de yapayım ondan sonra. Belki. Evet arkadaşlar, neyse izleyin beni. Bunlarla beraber gidelim o zaman. Yürüyün lan, yürüyün. Hayvan gibi şeyler bunlar. Takip ediyorlar değil mi?
Get down, Stronzo!
Tüh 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 tüh. Bekle beni. Ya çıkamadım. Bekleyin arkadaşlar. Hayır. Olmadı gibi. Müttefik öldü. Ay. Öldüm mü? Yeniden başaracağız çünkü. Arkadaşlar oradan oraya gitmek bile iki saat sürüyor. Oradan oraya gitme sakın ya. Git dedi ya. Of. Arkadaşlar müttefiği öldürdük yanlışlıkla, öldürmeyeceğiz demek. Şeyden gidiyorum. Karnavalın oradan gideceğim.
Don't be shy. I only aim to heal.
Git bakalım. Ben seni sadece takip ediyorum. Git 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 git. Beraber çıkacağız şuradan. Sonra oraya. Git git git.
Why, why are you here? Eccolo! There! There!
Ah. Ya of. Ya of, başaramayacağım yine. Burada düşmeseydim salak gibi.
Yes! Got the bastards!
Hadi ya, öldürme gelsin.
Get down! Ora!
Hırsızı öldürdüm. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. O zaman bay bay. Görüşürüz. Ee, bye bye. Game over. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.